Sizlerle birlikte Granny oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Granny serisini çok sevmişsiniz arkadaşlar. Bugün Granny 4'ü, Granny 3'ü oynayacağız arkadaşlar. Sizin hatırınız arkadaşlar. Her neyse oynuyoruz arkadaşlar. Bu videolarıma abone olun, like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Bugün sizin için çok oyun videoları atacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Her neyse bunu izlemiştik zaten, çıktım. Gün 1. En korkunç an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan hemen bunu alalım. O çubuk mu ne bilmiyorum zaten. Oradan şey açalım da güzel olsun. Bu sefer gizemler falan buldum arkadaşlar. Çoğu adamlar şimdi inanmayacak bana ama nasıl söyleyeyim, açmadım lan. Açılmıyor mu? Arkadaşlar açılmıyor. Arkadaşlar açılmıyor lan. Durun arkadaşlar, ben 10 dakika atıp geliyorum. Evet arkadaşlar açtım. Ya mesaj bir dur. Bu arada arkadaşlar bunu da açacağım, bakalım burada ne varmış. Bu arada bildiğime göre burada daha gizemler varmış arkadaşlar. Şu anda bunu şey yapacağız. Hemen Granny aç bunu. Aha. Ananı bana ya. Senin amına koyayım ya. Senin amına koyayım ya. Senin amına koyayım ya. Oğlum bu tüfek vuran kim ya? Bu Granny'nin neyi arkadaşlar? Sevgilisi mi ne? Bu amca. Dur bunu açacağım. Bu sefer intikamımı alacağım o amcadan. Bir akıl açılmıyordu. Son dakika. Kulaklığım. Hem de bunu buradan alacağız. Oh. Hemen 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 hemen. Geliyor geliyor. Koş. Koş abi koş. Olamaz. Bunu satayım, ses aldık. Koş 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 koş. Hayır koş. Oh tamam. Tamam. Tamam abi tamam. Şimdi hiçbir şey olmayacak. Artık burada saklandım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu anda çıkacağım galiba. Hayır hayır. Ana hayır, canıma canıma. Ya ananı. Ya senin ağzına bak ya. Slender'in ya adı neydi bunun adı? Slender'in ya. Ya yürü git. Yürü git ya. Det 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 falan bir şeyler diyor. Dakika arkadaşlar. Aha evimizde mi lan bu? Bu anahtar belki elinde değil. Bu aydı ne yapacağız bilmiyorum ben. Yok burada değil aydık. Bu nasıl ne lan? Aa, buranın anahtarını bulacağız. Dur. Buranın anahtarını bulmamız lazım. Hayır hayır hayır, silindirme hayır. Koş. Ya senin amına koyayım ya. Geldi yine. Siktir. Tamam burada. Bunu alalım. Bu ayıcık niye lazım arkadaşlar? Ne yapacağız bu ayıcıktan? Bak orada da bir şey var. Bunu da alalım. Bunu ne yapacağız ki abi? Bunu galiba Granny'nin kafasına vuruyoruz buna. Aynen. O yok. Olmadı. Abi yenilip duruyoruz. Bir daha da yenelim ya. Bir defa da yenelim arkadaşlar. Durun dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika da yenelim artık. Bu ne ya? Bunu koyayım. Dur bunu yapalım. Dur bu sefer bu taraftan gidiyor. Demek ki burada bir şeyler var. Oğlum çok mu ses yaptım ya? Hayır hayır geliyorum. Hayır. Adam tüfekle vurdu ya. Adam hemen tüfekle vurdu arkadaşlar. Ya reklam büyü git. Amına kodum. Ne ya? Ne şey yapıyorsun? Abi reklam bitmiyor. Allah Allah. Reklam bitmedi ya. Ya kardeşim bir yürü. Ya şimdi ağzıma gelen diyeceğim abi reklama. Neyse. Evet son gece. Bu geceden sonra video kapatacağım. Maalesef. Ama bu gece ben bunu yeneceğim lan. Hadi bakalım. Holder meydan. Söyleyemedim burada. Hemen açalım. Bak, bu odada bir şeyler var ama ne bileyim ya. Bunu at. Bak geliyor galiba. Bak. Şerefsizler oradan çıkıyor. Çünkü bir şerefsiz. Burada saklan. Bu arada tüfekle falan vurur. Burası ne zaman? Orada bir şey duruyor ama dikkat.
Aa. Lan. Galiba onun tüfengini almamız lazım. Hayır hayır hayır. Saklandım. Hiç kimse yok lan. Nerede oğlum bu? Aman aman, Slenderman, Slenderman. Orada bak, orada. Oğlum ben kadınım lan. Hayır hayır hayır. Gelme gelme. Gelme amına koyayım, gelme. Hani gördü gördü gördü, gelme gelme. Hayır hayır, bak gelme, bak gelme. Geldi. Öldürdü bizi. Amına koduğum çocuğu bizi öldürdü. Ne oluyor lan? Bizi burada öldürecekler. Bak atma atma. Senin de o eğitenin amına koyayım. Her neyse, sağ olun arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size bir bu kadar videolar çekiyorum arkadaşlar. Siz de bir abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz. Abone olun.